Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi kendi yaptığımız bir mapı size tanıtacağız. Çok uzun ve çok güzel. Türk map yani. Ee, bir, bir buçuk, bir iki, üç, dört haftadır bununla uğraşıyoruz.
Kendimiz yaptık.
O yüzden video atmadık. Şimdi şu burada kapı ne için biliyorum böyle gidiyor. Bazı iler, biz bu mapı ileriden şey yaptık.
Ben sana ne diyeyim?
Ben mapı aklıma biraz geçtim. Biraz bir şeyler yapayım dedim. O ama şimdi map şimdi biz ileride ta yaptığımız için belki bazıları orada doğru buradaki yoldan gelsin dedik. Şimdi de o yüzden evet şimdi şurada kapıyı açmaya çalışacağız.
Hadi fazla konuşma, gel oynayalım.
Şurada bir kapı var. Zaten yazılardan gördüğünüz gibi. Ne diyor? İleri tuşuna iki kere basın ve hızlı koşun. Yoksa ölürsün. Git, yaptın mı? Dur ben de geleyim.
Gel gel göster bana.
Allah öldük. Öldük.
Ya tam bir fake'sin ya.
Yani bazı yataklarda yatamazsınız. O yüzden belki şey yap ölünce belki şey yaparsınız. En baştan geri buradan doğarsınız. O yüzden bir daha geçemezsiniz diye biz şey yaptık sizin için.
Vallahi uçarak gel. Evet, kumu kırıyorsunuz ve kapı açılıyor.
Kır şu kumu. Buradan üst üste şu tuşa iki kere basacaksınız ve hızlı koşacak.
Hadi.
Evet bakın şimdi gördüğünüz gibi evet.
Hadi sen kapıyı aç, ben burada bekliyorum.
Koyalım. Hata, bazı hatalarımız olabilir, o yüzden yaparsanız niye gitmiyor?
Açıldı.
Bak çakalı kır diyor ama orada kum niyesi. Şimdi ben o yüzden belki atlayamam ama şuradan şöyle şuradan bak böyle atlayabilirsiniz. Ama ben direkt ben şuradan aşağı atlayacağım.
O ne diye kısa, kısa yol yapsaydı. Gel gel, kapı açıldı.
Aynı anda konuşma da şey olmaz. Mobizen biraz şey ya. Şimdi burası şöyle. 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 Şöyle.
Ben geçtim.
Şöyle.
Ölürsen fake.
Benimki kasıyor. Oh. Hem de feci. Ulan.
Aa.
Ben çekil yat yatmaya çalışacağım.
<laughs>
Olmuyor.
Oy tamam boş ver, yatma ya.
Demek erken değil.
Zaten yerde hiç şey yok.
Ne diyor? Ne diyor? Creeper'ların Creeper'lar neden korkar? Neden mi korkar? Ne yazıyor burada?
Kediden korkarlar.
Ee, kedi uyarı kumu kırın.
Onu biz yapmadık mı haritayla? Yürüsene.
Olsun yine tanıtma amacı.
Hey orada zombi var la.
Ee, dur kapatayım. Şeyi kapatayım.
Enderman'ların boyu kaç bloktur? üç mü beş mi Emin sen cevapla.
Beş çok büyük be.
Ölüyorum. Kurtar beni.
Yani aslında size tanıtmamızın amacı öğrenin ama bu soruları kendiniz aklınızla çözerseniz yaparsınız.
Ulan dur. Yanlışlıkla oraya kırmış.
Bak.
Dur ben de şu tarafı kıracağım.
Olsun.
Ne olacak?
Zaten linkini vereceğim. Altta.
Emin düzgün bir yerde dur, ben de şu tarafı kıracağım bak.
Tamam dur dur kırma kırma. Tam kapı açıldı, kır. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ölebilirsiniz.
Right.
Ama neyse orayı da göstermeyelim, boş ver gel. Şimdi en sonunda öyle bir labirent yaptık ki yani sizin geçememeniz imkansız.
Minecraft'ın ünlü cevabı.
O yüzden bizden kopya çekmezseniz iyi. Neresi?
Zaten kopya çekseler de geçemezler ki. Biz ezbere biliyoruz.
Ee, istiyorsanız direktmen hiç izlemeden de linkini atlayın.
Ama biz niye burayı düzeltmedik? Buraya yanlış cevap verince de aşağı düşmeyecekler. Bak.
Ne?
Gel sen boş ver. Bunu ben atacağım.
Kum atma şeyini yapıyoruz. Şuna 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 hayır hayır. Hı, şunu atma sakın.
Dur bir dur, hani soru nerede?
Soru ne? E bu arada unutmuşuz. Buradaki soru e, neydi sorumuz lan?
Tamam onu biz düzeltirsin.
Neydi la sorumuz?
Parkur. Şeyle Minecraft'ın e, şey işte bir, bu parkurun sürümü uyumu. Oydu.
Arkadaşlar sizin için şurada iki delik yaptık. Bakın oradan atlıyor. Sonra demeyin yani. Oraya yanlış falan filan. Sonra yani bizi üzmeyin.
Oğlum bak şurada anam.
Anam. Ben niye beni beklemiyorsun?
Gel tamam bekle. Zaten ben sana vuramıyorum. Oyundan dışarı çıkamıyorum. Çok acayip. Buradan geçmek biraz zorun. Sorun. Anam. Aa, aa, geçtim. Allah Allah. Nasıl yani? Hızlı koşma, hızlı koş.
Kasıyor oğlum ya. Oğlum or oraya niye öyle yaptın lan?
Harita çok iyi.
Şey neyse arkadaşlar, yani yapmayacağınızı bildiğimiz için yani.
Oğlum niye öyle oluyor? Çarpışıyor. Burada bir kumumuz var. Sen bir video çek. Senin gözünden çekiyor.
Evet buradan şey
Hangisi? Dur dur dur. Bunda farklı. Acaba acaba Minecraft'ın yapımcısı Notch kel mi yoksa kel mi?
kel mi? Acaba acaba. Notch tabii ki de kel.
Şurayı düzeltmemiş sadece.
Boşver.
Şimdi ne diyor burada? Aşağı aşağı atla. Atla. Evet.
Burada aslında bitirecektik. Ama olmadı, şey olmadığı için bitirmedik. Bu arada sabah oldu mu Emin la? Burada ölürsek ne olacak? Mesela hemen.
Bu arada Allah.
Tamam.
Neyse biz burada videomuzu bitirelim çünkü en başta doğacağız. Sen de öl gel. Arkadaşlara veda edelim. Eğer e, yine ileride daha güzel ileride daha güzel şeyler var.
Devamını merak ederler la. Dur dur en sona gidelim.
O yüzden size Creative'e girip tanıtacağız videoyu arkadaşlar. Bekleyin bizi. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, giriyorum şimdi map'a Creative olarak. Arkadaşlar gelecek. Evet, şimdi Creative olarak tanıtacağız sizin map'ı. Bir daha bir dakika bir dakika.
Gel hadi. Yukarı mı çıkacağız?
Yok, içeriden ilerleyeceğiz. Ama şey, o soru cevap falan onlar da şey yapacağız. Dışarıya çıkacağız çünkü onlar.
Map'ın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi uç burada uç, ben şu tarafa da kıracağım. Çünkü canım çok şey.
Lan ne oldu?
Aşağı mı düştün senin mal?
Tamam tamam. Çıktım geri.
Allah Allah.
Gel. Şimdi burada şuraya doğru gidiyorduk. Gel. Direkt şuradan gel. Labirenti geçip buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, şimdi o parkurda ölürseniz biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan isterseniz iki tane delik açın buradan. Buradan iki tane delik açın. İki tane delik açın oradan. Hemen şey yapabilin ki şuradan hemen gelin yani şuraya şöyle. Hemen gelin oraya. Anladınız mı arkadaşlar?
Şuradan da kırarsanız.
Ama onu biz yapacaktık ama ne yazık ki yani hile falan olur. Yatarsınız belki diye. Siz yaparsınız. Şimdi burada dropper'ımız var. Yukarı çıkacağız. Şurada şey, orada da parkur daha geçeceğim.
Birden çık.
Parkur.
Emin. Evet, uçarak çıkıyor.
Böyle bitmedi. Geçtik. Şimdi burada evet, burada yatabilirsiniz.
Dropper, dropper.
Burada yatabilirsiniz, evet. Şimdi şuradan dropper'ımıza bakalım. Dropper, evet. Şöyle geçersiniz. Burayı.
Aslında kolay bir dropper çünkü her yerde şey olduğu için bu taşlardan taşlara atlaya atlaya gidebilirsiniz. Evet, iki, ikinci dropper çok uzun ve çok zor. Evet, ölmemeniz bir mucize gibi bir şey.
Allah.
O yüzden bunu da böyle atlaya atlaya geçebilirsiniz.
Neredeydi şey delik? Yani şuradan.
Sonra şey var hemen.
Karar verdik. Nedir?
Niye Serden burada iki tane yatak var?
Şurada girin. Buraya Nether'a girin. Ne oldu?
Vallahi.
Yüklendi, evet.
Evet.
Şimdi burada yatak var. Yatağa dokunun. Ben yatak dokunun. Patlayacak ve geçeceksiniz. Ama dikkat edin. Ona da dokunacaksınız. Şöyle. Şu, şu, şu ateşleri söndürürseniz iyi.
Bir yanlış şuna da.
Bu arada söndür.
Burada da bir tane şeyimiz var.
Burada da bir tane parkurumuz var. Gibi.
Aldım aldı. Yani.
Ama kolay ya, ben geçtim. Şöyle parkurumuz, gördüğünüz gibi parkurumuz.
Geçiyorum, sen de geçsene kanka.
Dolanıyor. Boş ver, hadi gel. Buradan tren yolumuzdan chest'ten rayları chest'e koydun mu?
Koydum koydum.
Kaç tane?
Var dünyanın çift şeyi var.
Tamam işte böyle gidecek, gideceksiniz.
Gel normal.
Buradan baktıysanız tek dünyaya geleceksiniz.
İşte zor dediğimiz e,
Evet, gireceksiniz buraya. Ama bu şeyler de neden donuyor ya? İşte biraz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi labirentimiz. Evet. Biraz zor geçti. Biz atlayalım. Çok tuhaf. Evet, benim yaptığım kendime ait bir parkur. Geçtim de ya, çok kolay olduğu için geçtim. Evet.
yani o kadar zor parkur değil yani. Buradan üç kapı var.
Şimdi burada
üç taraftan da geçebilirsiniz. Burada güzel bir şey yaptık.
böyle şurada böyle bir şey yaptık.
Şöyle bir şey yaptık.
Böyle şey labirent ve bug'lı labirent.
Sonra
Ama sizden ricamız lütfen halıları falan kırmayın. Evet, geri gideyim. Ne, ne yapayım, geçeyim mi? Abi o ne oluyor abi? Size kırmazsanız seviniriz yani. Kendi zaten kolay. O kadar da zor bir şey değil. Ama şaşırabilirsiniz.
neyse boş uçar araba zaman kaybı. Sonra diğer tarafa gidiyoruz. Hop düş şuraya.
Kapatma. Hı. Ama atlayamıyorum ya.
Diğer.
Hı, geldik. Şimdi tekrar şöyle parkurlar geçeceksiniz. Evet, parkurlarımız. Sonra da şuradan şey merdivenler var. Özellikle şunun içinde merdivenler var. Merdivenleri alacaksınız.
Çekil bir baksınlar, çekil.
Merdivenleri alacaksınız.
Ben bir şey yapacağım.
Buradan çıkacaksınız. Ne olur şuradaki merdivenleri kırmayın yani. Sizin için bir parkur yaptık. Emeğimize saygı gösterin. Buradan aşağı düşeceksiniz yine ortaya. Şurada bir yer var bak. Burada dropper'a çıkan bir yer var.
Dört tane e, var.
Şurada. Şurada.
Tam dört tane var burada.
Dropper'a çıkan bir yer var. Şuradan koyacaksınız tam tamına her parkur, parkur her parkur, parkurda da dört tane olduğuna göre on altı tane olacak. on altı tane ile şuradan şöyle çıkacaksınız.
Burada yataklar var.
Şöyle.
Yatacaksınız.
Burada yataklar var. İsterseniz yatın.
Sonra yukarı çıkacaksınız.
Sonra yukarı çıkıyorsunuz.
Bir tane daha dropper yaptı.
Şöyle.
Tabi bunu da atlayarak geçin.
Evet, dropper böyle.
Yoksa ölürsünüz. Bu sefer orada da.
Ama bu da yüksek yani, aşağı gidip de atlamayın. Bayağı bir yüksek. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi buradan da şurada atla atla diyor. Onu aşağıya atlayacağız. Burada ışık var. Evet. Şimdi yine soru cevap.
Gene soracağım.
Bunları siz cevaplayın. Biz karışmayacağız bunları. Geçeceğiz. Geçeceğiz. Şöyle. Şöyle geçelim.
Geçelim. Bunun sonunda da bitiyor mu neydi?
En sonunda da bitiyor yani. Devamını ister devamını isterseniz lütfen yani bir beş yüz falan isteriz yani sizden. beş yüz iki bin bayağı bir izlenme falan isteriz. Evet, burada hoşça kalın. Devam belki gelebilir. Ee, oynadığı için teşekkür ederim. Kontrol bitirdin bitirdin. Evet, hoşça kal Salih. Evet. Siz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer like veya beğenme falan atabilirseniz, yani like beğenme iyiseniz, kanala abone olursanız şimdi size video şimdi devamını yapabiliriz sizin için.
Ya dur la. Aa.
Evet, hoşça kalın. Bir görüşmek üzere.